Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün F C yirmi beşte draft yapıyoruz. Uzun zaman sonra bir draft videosu geliyor. Bakalım hangi kadroyla kaç maç kazanacağız, kaç maç kaybedeceğiz. Uzun mu sürecek bu draft yoksa hemen bitecek mi? Bunları az sonra göreceğiz. Tabii ki takımımızı kurmadan önce videoyu beğenmeyi ve aşağıdan da ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha çok draft videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi gelin takımımızı kuralım. Evet, şimdi formasyonumuzu belirleyeceğiz. dört beş bir var. Bunu çok istemiyorum. üç dört üç yok. dört üç üç bence en iyilerinden. Yok abi, ben ben dört üç üç alayım ya. En rahatı, en güvendiğim takım bu. Bakalım kaptanımız kim olacak? Kaptanımız Ronaldinho. Ronaldinho'yu kaptan olarak seçiyoruz. İşte bu. Rivaldo'nun yüzüne dahi bakmadım. Sol tarafta Ronaldinho. Forvet'te kim var? Forvet En-Nesyri, Ginola, Alvarez. Abi Ginola ya. Hiç hiç düşünmem abi, Ginola. Hemen takım çok iyi başladık ha. Draft'ta on numara başladık. Sağ kanada bakalım. Buraya kim gelecek? Vallahi yine iyi geldi. Cole'u bir türlü sevemedim ama. Hangi ayak? Sağ ayak. Neyse, alalım seni. En azından sen de hero'sun. Orta sahamıza bakalım. Orta sahada kim var? Ndombele. Hemen Tonali. Tonali seçelim. seksen sekiz. Vallahi gayet iyi başladık. Şimdi sağdaki orta sahamız Valverde, Gravenberch. Kimi seçelim abi? Ben Valverde ya. Yok abi, ben Valverde'yi seçiyorum. Valverde'yi. Yani Gravenberch'e çok güvenemiyorum. O kartını çok sevmiyorum. O yüzden Valverde'yi seçtim. Şimdi defansif orta sahaya Matic'i alayım şimdilik. Yani oraya o biri lazım. Kesinlikle biri lazım. Ya ön tarafımız iyi. Şu an altı numaraya bir oyuncu lazım. Sol bekimiz kimmiş? Sol bekimiz. Sol bek kim var abi? Hato Gaya. Yani Hatto'yu seçeceğiz. Başka bir şansımız yok. Stoperi bize geçelim. Bakalım stoperde kimi aldık? Oha, Lucio. Hiç düşünmem abi. Hiç. Hiç düşünmeyeceğim. Lucio'yu alıyorum takıma. Diğer stoperimiz kim? Carvalho, Dante. Dante de iyidir de. Ricardo Carvalho'yu alacağım. Şimdi sağ bekimize bakalım. Sağ bek. Aha, Kounde. Hiç düşünme abi, direkt Kounde'yi alıyorum. Valverde de link verdi. Güzel bir kaleci gelirse aslında her şeyi. Güzel bir kaleci gelir mi? Vallahi geldi. Kimi seçelim abi? Ben Oblak'cıyım ama Ter Stegen de var. Ter Stegen iki, Ederson üç.
Oblak iki. Yani Ter Stegen'i seçiyorum, hiç düşünmüyorum. Valla takımımız şimdilik gayet iyi. Bir altı numara, bir de sol bek aslında daha iyi olabilir. Ginola sağda oynayabiliyor mu? Oynayamıyor. Ronaldinho oynayabiliyor mu sağda? Yok. Evet, şimdi bakalım yedeklerimiz kim? Aha, Donnarumma, Courtois, Neuer. Ya Courtois'ı alıp direkt koyayım bence. Bir değişiklik olacak mı? Olmayacak. Ter Stegen kalsın. O zaman devam bakalım. Kim geldi abi sol bek? Aha, Robinson. Premier Lig işimizi görür. Aynen öyle. Çok iyi. Abi altı numara. Bir altı numara istiyorum. Dalot geldi ama sağ tarafımız bizim sağlam zaten ya. Sol bek Moya. Bu da enteresan. Aldım, ne olacaksa. Şöyle deneyelim. Aynen, sol beke seni koyalım abi. Takıma daha iyi bir rating getirdin. Sıradaki oyuncumuza geçelim. Muhammed Cham. Rashford sen gel abi. İkinci yarıya adama ihtiyaç olabilir. Sıradaki oyuncumuzu seçelim. Edin Visca. Bu sefer Trabzon'u kaçırmam. Haydi abi, iyi bir altı numara altık. Haydi altı numara. Abi Rush'tan almayacağım. Dybala doksan bir. Abi Del Piero doksan bir. Allah, Heung-min Son da var da Dybala'yı alacağım. Zaten yedek olacak. Oynatmam orta sahaya. Del Piero. Yok abi, orta saha. Dybala'yı alıyorum. Hadi iyi bir altı numara abi. Hadi bir altı numara. Aynen, al sana altı numara. Oosterwolde'yi alıyorum. Hadi abi, artık önemli noktaya geldik. Bir zahmet haydi. Hadi bakalım. Kim geldi? Wirtz geldi abi. Wirtz'i alalım. Tonali altı numara oynayabiliyor mu? Oynayabiliyormuş. Güzel. Wirtz oraya gitmez. Dybala da gitmez. Neyse, şöyle biz değiştirelim. Haydi abi bakalım kim gelecek? Yok dayı. Vallahi sonda iyi oyuncular gelmedi. Hadi bakayım buradan kim var? Abi Musiala var da. Ya Musiala'yı alacağız, yapacak bir şey yok. Çek Musiala'yı. Wirtz ve Musiala var, şaka gibi. Hadi bakalım. Artık güzel bir şey gelsin.
Abi. Sonuncuda ümitliyim. Hadi bakalım. Yok, yok, yok. Vermediler abi. Hadi Davidson sen gel. Başakşehir'i severiz. Ne yapacağız şimdi biz buraya? Yani bence de kötü bir kadromuz yok. Kadromuz gayet iyi. Yedeğimiz biraz zayıf. Yani forvet anlamında ama iyi. Şimdi bir de teknik direktörümüze bakalım. Kim geliyor teknik direktör olarak? Nuri Hocam. Hemen. Hemen Nuri Hocam alayım. Nuri Hocam'ı aldık. Acaba Almanya Ligi'nden bir katkı yapabilir miyiz? Takımı iyi. Ronaldinho, Lucio, Dybala. on numara. Evet, kadromuz bu şekilde. Bence gayet iyi bir kadromuz var. Yani stoper hattımız, defans hattımız çok iyi. Orta sahada bir soru işareti var ama forvetlerimiz zaten on numara. Şimdi bu takımla o zaman ilk maçımıza başlayalım. Bakalım draftımız kısa mı sürecek yoksa uzun mu sürecek? Evet, ilk maçımıza geçiyoruz. Bakalım rakibimiz kimmiş? Nasıl bir takımı var? Ter Stegen normal. Van Dijk var. Oy. Rakip fena. Onana sağ kanat mı? Tövbe estağfurullah. Hadi bakayım. Haydi bakayım bismillah. Güzel bir maç olsun. Ronaldinho. Ronaldinho ilk top hatası. Şimdi Cole aldı. Joe Cole. Joe Cole güzel orta. Hadi olmadı be. Ronaldinho. Ronaldinho baktı şimdi kaleye. Ronaldinho. Vinicius aldı Koundé. Şimdi güzel bir pas. Hadi Joe Cole. Güzel orta. Kafayı vurur mu Valverde? Vuramadı. Ronaldinho aldı şimdi Ronaldinho. Baktı kaleye Ronaldinho. Kaleci Ter Stegen. Ronaldinho. Yine baktık içeri. Ronaldinho. Ronaldinho. Samba. Aslanım. Ronaldinho mu attı golü? Rakip çıkmaz. Çıkmaz ya. Nuri hocam. Nuri Şahin orada. Güzel. İyi başladık. Rakip çıktı hemen. İlk maçımızı kazandık. Enteresan bir şekilde. Çok hızlı çıktı. Bunu beklemiyordum. İlk maçımızı aldık. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Videoyu da bir zahmet beğenin. Evet, sıradaki maçımıza geçiyoruz. Bakalım son maçımız mı olacak yoksa bir maçta oynayacak mıyız? Rakipte kalede Mike Nunn var. Sneijder, Dybala, yine Vinicius var. Bir bize çıkmamış bu Vinicius ya. Vallahi forvet hatları etkili. O yüzden dikkat etmemiz lazım defansta.
Konuda yapma. Aman abi ne oluyor? Aman beyler, aman aman, dakika bir daha. Çıkartın şu topu diyecektim. Çıkartamadık. Lan internet ne yapıyorsun? İnternet. Haydi abi haydi. Haydi devam devam. Hiç sıkıntı yapmayalım. Hadi. Şimdi Valverde. Valverde baktı. Adam kaleciyi oynattı lan. Hadi Ginola. Hadi Ginola at bunu be. Devam devam, ataklarımız iyi, devam. Ya yok bir şey ya. Abi saçma sapan bir hareket yaptık biliyor musun? Ortada duracağım. Yapacak bir şey yok. Evet, Ginola geçti birini. Ginola vurdu. Hadi abi haydi haydi. Hadi Lucio. Haydi Lucio. Güzel top. Hadi Ginola. Abi sen Ginola'sın ya. Hadi artık. Hadi Ginola. Abi at şunları ya. Önemli bunlar ya. Oo. Bu ne ya? Courtois ne yapıyorsun oğlum? Abi bu ne ya? Adamlar dört attı. Hadi al abi topu. Al abi topu. Saçma sapan bir iş ya. Neyse boş boşuna şey yapmayalım. İkinci yarıda hadi. Döneriz abi, döneriz. Vur abi kafayı. Hadi Musiala. Ya hocam. Hadi Lucio. Dybala sen vuramazsın ki oğlum. Sen vuramazsın. Hiç zorlama ya. Kim o? Salah kime karşı? Calvarho. Geçmiş olsun abi. En azından sol. İşte bu. İşte bu aslanım benim. Haydi haydi. Kader anı olsun bu. Kader anı. Offside var mı hocam? Hadi Dybala. Hadi Ginola. Yok abi olmuyor ya. Ronaldinho. Hadi bakayım. Hadi at bunu Ronaldinho. At bunu Ronaldinho.
Ronaldinho niye durdun? Hadi baba. Hadi Ronaldinho. Ah! Nasıl girmez abi bu? Ne yaptın kendine sen Ronaldinho ya? Ya çüş hocam. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey şaka maka ya? Abi FIFA iki bin yirmi beşte miyiz? Bu ne? Abi bizim atamadıklarımıza bakar mısın ya? Saçma sapan goller atıyoruz ama neyse. Hadi Ronaldinho sevinme hadi oğlum hadi. Döner bu maç da yani saç iki tane saçma koyduk abi. Şu an üç iki olması gereken maç kaç kaç? Hadi baba haydi. Yok abi yok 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 yok. İşte hadi döner mi lan? Hadi son iki dakika lan. Baba verdiği pasa bak ya. Hadi. Hadi lan. Hoca penaltı. Abi güzel çalım. Al anasını satayım da işte. Maç bitti. Yok abi olmadı. Bir dahaki drafta. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Canımız sağ olsun beş dört geldik ama yani Courtois'ın yediği o golü gördük yani. Neyse saçmaydı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu draftımız bu hafta böyleydi. Haftaya daha iyi bir draftla karşınızda olacağım. Videoyu beğenin. YouTube kanalıma abone olun. Bir dahaki video kadar Allah'a emanetsiniz.